Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir rekabet videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün rekabetçi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Adamlar tek başına rushlamış. Oo, adamlar gelmiş bile lan. Şuraya bir bomba atayım. Video kaydını açmaya çalış falan filan, biraz sorun oldu, kusura bakmayın. O adamı düşürmüşsün, hemen geldim kardeşim. Adam direkt sıkmaya oynuyor. İnsan bir acırlı. Şurada biri mi var? Aha bak burada biri var. Bak bak bak. Abi H S atamadım ya. Ayıp, sıkıntı yok. üç ve bir bu eli versek de ilk elin günahı olmaz canlar. Siz de bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada yorumlara rekabet yazan herkese de kalp atıyorum. Hadi bakalım kardeşim. Takım bak güzelce beraber oynayalım, rushlayalım. Karşıdaki adam ace attı yani bak. Biz bunu izin vermememiz lazım. O yüzden ben direkt önden rushlıyorum abi. Ben bir şey yapmadım abi. Atıyorum şu bombayı. Tamam mı? Şuraya da smoke'umuzu attık. Buradan gelen adam bir bitirirsek şu bir kardeşim. Bundan sonra bizden habersiz böyle bir şey yapamazlar. Al kardeşim, ace atan adamı indirdik. Şu üç kardeşim. Onlar da ace atan adam varsa bizde de T K atarız. Bu arada ace ile T K aynı şey arkadaşlar. Şimdi yorumlarda bana küfür etmeyin. O yüzden söylüyorum. Siz atarsınız da ben atamaz mıyım? İlla çekeceğim yani. Oo, sinir oldum. Kur bombayı kardeşim. İnsan bombayı kuru. Ha, buklu bir şey yapmaya çalışıyorsun. Bu arada ölürsem çok pis söverim. dört kill aldık bu el giderse. Size söyleyeyim yani. Oo, adam beni gördü. Tamam adam yani ben de hayatta şey yapmaz bu saatten. Tamam, gördüm adamı. Hoppa, görmüş olduğunuz gibi ace geldi. Onlar da tek atan adam varsa bizde de ace atan adam vardır.
Kur ve patlat.
Bunu unutmayın. bir bir durumu güzel eşitledik. Bu arada şu içi yakayım, siz de rahat rahat beni görün. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim. Durum bir bir. Hadi arkadaşlar maçı alalım. Size güveniyorum. Sizsiz oynayamam. Lütfen. Gösterin bana kendinizi kardeşlerim. Şuraya bombayı atayım. Orada olan varsa bir düşsün. Tamam düştü. İki kişi daha olması lazım orada sanırsam. Oo tamam, biri daha düştü. Giriyorum tamire. Tamir var mı? Yok. Bir daha bakıyorum. Dikkatlice. Hoppa bak buraya pusuyorum. Gelecek mi? Gelirse vururum. Hadi bakalım. Seni bekliyorum kardeşim. Sen buraya geleceksin. Bir kişi kaldı. Ve çok iyi. iki bir öne geçtik. Siz cansınız. yediye bir gidiyoruz. on numara.
Bombayı kur ve patlat.
Cansınız kardeşim, can. Cansınız can.
Hoppa. Abi. Hayır vurma. Çok iyisin, beni kurtardın. Eşekliğime denk geldi, kusura bakmayın. Last Word, helal olsun sana. Seni çok sevdim. iki ve ikisiniz. Yapabilirsiniz. Çok iyisin. iki ve bir. Abi bombayı kursanız Last Word bir el alıyor, bir el ben alıyorum. Abi takım oynamıyor ki ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, oynamıyorsunuz ya. Karşı takımda da oynayan yok. İki kişinin sıfır kili var karşı takımda. Bir de Last Word taşıyor, bir de ben. Lütfen arkadaşlar, çekişmeli maç olacağını ben de tahmin ediyorum. Ama sizlerden de ricam şu maçı kazanmamız. Hadi. Dostum, dostum, dostum. Oha. Bak şimdi aşağı gelecek. Onu bir indirmem lazım. Başka var mı? Aha, adam beni arkalamazsa güzel. Şu iki. Başka var mı ölmek isteyen? Hadi bakalım. Adamlar bizi ters köşe yapacak. Gel B'ye yazdım millete. Ben B'ye kuruyorum beyler. Tamam. Oo, adamı gördüm. Nereden gelecek? Tamam, çok iyi. Abi müthiş oynuyorum şu an ya. Bir ben oynuyorum, bir de Last Word oynuyor bak. Harbi söylüyorum. Bir ben oynuyorum, bir Last Word. Bu arada Last Word kardeşim, tanıyorsan beni. Helal olsun. Güzel oynuyorsun. Tebrikler. Ama kazanan biz olacağız. Bunu size söyleyeyim beyler. Abi takım güzelce bir rushlasa, durmasa çok güzel işler yapacağız da. Tamam, adamlar buraya rushlamıyor. Buraya rushlayanı indiriyoruz. Çok iyi. Şuraya atayım be. Direkt kur yazdım chat'e. Çok iyisin. Direkt bombayı kuruyorum. Gel kardeşim.
Abi yok yok yemiyor. Var mı başka ölmek isteyen? Çok iyi be. Ahmet Suçatı neler yapıyorsun? İşte bu be. Oğlum müthiş oynuyoruz lan. Müthişsiniz.
Bombayı kur ve patlat.
Video çekiyor.
Nasıl çekiyorsun? <laughs> Hadi canım.
Video çekiyor mu? Evet.
Yayında mısın?
Yok yayında değilim, video çekiyorum.
Ben de geldim hani.
Şu, şu an ben buraya koymam ki, keserim.
<laughs> Ağzı yavşak.
Bir A F K kaldım otuz saniye. Takım.
Bombayı kur ve patlat.
Az oynayın ya. Az oynayın ya. Az oynasanız çok güzel işler yapacağız ya. Durmayın, direkt rushlayın krallar ya. İkisini de düşürdüm, gel ya. Aç şuraya bombayı. Orada olan bir meftah olsun. Tamam be. Bu kadar basit. Ben oynarsam takım oynuyor bak cidden. Beyler bunu söyleyebilirim yüzünüze karşı.
Bomba kuruldu.
Hoppa. Ahmet Suçatı hileyi açtı ya bak cidden söylüyorum. sekiz elde yirmi kile yakın.
Bombayı kur ve patlat.
Müthiş be. Müthiş lan. Her round iki kill. iki kill alsam her round sekiz kere iki on altı yetmiyor. Dostlar. Gel kardeşim. Çok iyi, birini bombaya düşürdük. Abi canları çok az be takım. iki ve ikisiniz. Yapabilirsiniz. Canları çok az ya. Çok iyisin. Onun da canı çok az. Abi. Bak krallar yapmayın şunu ya. Bak harbi üzülüyorum ya. Ben bir L yüz on beş alıyorum chat. Yoksa bu olmayacak. Bak karşı takımda Last Word hariç hepsi sıfır. Bir de Hyper Venom biraz değil. Bizim takımda oynayan yok ya. Yardım edecek adam yok. Sıfır. Gösterebileceğim mi? Bu adamlar alttan rushlayacak. Tamam, birini daha düşürdük. Buradan çıkacak varsa hemen. İki kişi. Var mı başka? Şuraya bombayı atıyorum.
Bakıyorum. Çok iyi. Temizledik. İşte bunu bekliyorum sizden takım. Bu kadar basit ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bomba bölgelerini koruruz. A'ya giden. Tamam. İyi iyi süper. Harika. Çıkan varsa direkt ilk beş saniyede indirirdim. Yok mu? Hani nerede bu adam? Yok abi. Oo, bunlar aşağıdan rushlıyor. Bunlar aşağıdan geliyor. Tamam bir. Çok iyi be. Tabancayla çok şansa vurdum. Çünkü adama bir tane vurdum yani L yüz on beşte.
Bomba bölgelerini koru.
Abi hiç bırakmayacağım maçı. Bu maç bende olmalı. Hadi. Gel kardeşim. Hoppa. Birini vurduk. Bundan sonra açılan ben olayım ya. Siz kapanan olun. Bak bu kadar basitti be. Hayatımın maçı ya. Çok iyisiniz lan. sekiz dört takımdan bunu bekliyordum ve bunu yapabiliyorsunuz, helal olsun. Bu arada yirmi altı kill almışım.
Bomba bölgelerini koru.
iki el alsak hiç vermeden. iki elde de bir dört kill desek otuz kill yapsam müthiş olur. Toplam on dört roundda otuz kill ve ga- gayet müthiş olur bence beyler. Çok müthiş. Gelecekse vururuz. Hızlı bir rush yapabilecek misiniz? Tamam, sen şimdi alttan bir kişi gelecek. Ve ben o alttan gelecek bir kişi hiç geçirmemem lazım. Bunlar B'ye geldi bence. Karşı takımın en iyi oyuncusu şimdi maçtan ayrıldı. Ve, ve bu cidden benim için çok iyi oldu. Yoklar abi bu adamlar. Çok iyi be. Akıncı vurdu. Helal lan Akıncı. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Taarruz alıyorum. Direkt kapıdan rushlıyorum ve bitiriyorum beyler. Bekleyin. Az kaldı. Az sonra birazdan.
Ve cidden maçın başı cidden çok güzeldi. İlk baş o maçtan çıkan adam T K attı ve ben de ona cevap olarak bir T K attım. Güzeldi yani. Karşılıklı cevap verdik. Sonra ben takımı iyice taşıdım. O biraz kaybetti. Altta mısın kardeşim? Bence bu adamları ya alt, bak bak bak. Hoppa, sen benim adamma nasıl sıkarsın lan? Tamam, bu adam base'inde. O yüzden buradan gelecek. Ve ben bu adam izin vermeyeceğim ve öldürmeye geliyoruz. Tamam, bitti. Beyler ona dört maçı kazandık. Çok güzel bir rekabetçi videosu oldu. Daha fazla bu tarz zula videolara gelsin mi? Gelsin diyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.